Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle ben mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG'nin yeni versiyonuyla, yani PUBG New State'in ilk versiyonuyla, yani yeni gelecek olan bir PUBG versiyonu arkadaşlar. Bunun videosunu çekmişler ve hani ilk bakış olarak hani bunun uçaktan atlayışı, işte yerde nasıl ateş ediliyor, ölme efektleridir, işte denizde yüzmesidir falan filan, çok güzel yeni şeyler getirmişler. PUBG New State'i biliyorsunuzdur belki, yeni çıkacak olan PUBG'nin yeni versiyonu, yani PUBG Mobile'nin yeni versiyonu çıkacak. PUBg New State adı verilmiş bir uygulama olarak çıkacak, oyun olarak çıkacak. Şimdi hazırsanız biz bunun videosuna bakalım ve bir tepki verelim. Bakalım nasıl video yani nasıl bir oyun yapmışlar. Buna bir tepki verelim. Acaba güzel olmuş mu? Ben de çok merak ettim. Birkaç tane videosunu gördüm ama pek fazla izlemek istemedim. Çünkü sizinle beraber izleyip tepki vermek istedim. Hazırsanız videoya geçmeden önce hemen kanala abone olup aşağıdan bildirimleri tüm şeklinde açıp tüm videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri tüm şeklinde açmanız yeterlidir. Sonra videoya güzel bir beğeni bırakıp ondan sonra yorumlara da böyle güzel şeyler yazarsanız ben tüm yorumları okuyup güzel bir şekilde kalp bırakıyorum. Hepsini de yanıtlamaya çalışıyorum. Çok güzel bir video olacağına eminim. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız uçaktayken ki şimdi aşağı düşüşü falan filan animasyonlarını göreceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Çok merak ettim ben de. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çok güzel olmuştur umarım. Bakalım hazırsanız geçelim. Sesleri biraz kısayım. Bu normal PUBG Mobile'in ki. Bizim bildiğimiz normal PUBG Mobile. Ay, grafiklere gel. Oha! Aşağı bir de şeyleri yazıyor. İsimleri falan yazıyor atlayacağımız yerlerin. Aa, bu çok güzel olmuş aslında. Atlamayı biliyoruz. PUBG Mobile'ın sabit atlama şeyi. Böyle atlıyor falan filan diye gösteriyor zaten. PUBG Mobile biliyoruz arkadaşlar yani. Bizden solo PUBG Mobile. Onu biliyoruz. Bize bakalım PUBG New State'i göster bize. Tamam, takla atarak düşüyor zaten, normal. Abi çok güzel yapmışlar ya. Ben düştüm bu arada, efsane güzel bir şey olmuş ya. Bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar hala alfa sürümünde, yani daha kapalı beta sürümünde. Öyle herkese gösterilmiyor bu videolar falan filan. Biz de orada yani birkaç tane YouTube'dan bulduk. Onun da biz de tepkisini çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel olmuş ya. Bakar mısınız? Paraşütler falan filan. Yerler. Abi çok güzel grafikler falan, aşırı hoş. Hadi be. Koşma efektlerini falan şimdi gösteriyor bakalım. Koşma efektleri nasıl olmuş acaba? Bizim PUBG'nin normal şeyi zaten. Koşma efekti falan. Ha, grafikler cidden muazzam olmuş. Aşırı derecede hoşuma gitti PUBG grafikleri.
Sesler biraz daha gelişmiş. Dönme falan filan. Abi tuş kombinasyonları falan çok güzel olmuş bu arada. Aşırı derecede hoşuma gitti. Ben beğendim bu arada. PUBG New State oynarım. Yüzme efekti. PUBG Mobile'nin normal yüzme efektini gösteriyor şu an bize. Bunu biliyoruz zaten. Oha. Ciddi misin? Böyle bir su kalitesi mi var? Baloncuklar falan da... Abi çok güzel yapmışlar. Ateş etme efekti. Seslerini bu arada merak ettim ben PUBG New State'in. Aa, sesleri o kadar da iyi değilmiş. Ama üstünde şeyler yazıyor. Bu daha iyi olmuş. Bakar mısınız? Bak. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu tarafa şey yapmışlar. Hani daha iyi görünmemiz açısından hani mesela ateş esnasında buraları hemen aktif oluyor. Ve burada ne kadar bizim mermimizin kaldığını da gösteriyor bize. Ayrıyeten bu bir avantaj yani. Çok hoşuma gitti ya. Bakar mısınız? Sol üst taraf köşeler falan filan. Ateş etmeler, durdurma, zıplama falan filan. Bayağı iyi bu arada ya. Çok güzel yapmışlar. Aşırı derecede ben beğendim bu arada. Oynarım ya. Çıktığı gibi oynarım bu arada. Ölüm efekti. Az önceki öldürmeydi. Şimdi ölüm efektimiz. Normal PUBG'de böyle kasılarak ölüyor. Bunu hala bir çözüm bulamadılar. Neden bulamadılar bilmiyorum. Burada da hala kapalı betada olduğu için biraz kasıyor ama güzel bu arada ya. Hoşuma gitti abi. Benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla PUBG New State hakkında bilgi videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra yorumlarda güzel yorumlar yazarsanız ben hepsine tüm yorumlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Lütfen bu kanalın daha iyi yerlere gelmesi için arkadaşlarınızla paylaşın ve ne kadar çok YouTube hesabınız varsa da oradan abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp bize büyük destekler sağlamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.